Herkes telaş içinde. Otoyoldaki insanlar arabalarını durdurup dışarı çıkıyor ve merak içinde başlarını yukarı kaldırıyor. Şehirlerdekiler kendilerini sokağa atmış. Balkonlar ve çatılarsa şaşkınlıkla aya bakan insanlarla dolu. Gerçekten de ay üzerine kırmızı renkte bir boya dökülmüş gibi görünüyor. Fakat böyle bir şey görürseniz korkmanıza gerek yok. Tam tersine çok nadir bir gök olayına tanıklık ettiğiniz için manzaranın keyfini çıkarmalısınız. Bu olay tam ay tutulmasıdır. Karşınızda Güneş. Kendisi Güneş sisteminin merkezi. Merkür, Venüs, Dünyamız ve Ay. Dünyanın Güneş'in etrafındaki yörüngesini tamamlaması 365 gün sürer. Ay ise Dünya etrafındaki yörüngesini 27 günde tamamlar. Dünya bir gölge bölgesi oluşturur ve Ay bazen buradan geçer. Bu gölge koni şeklindedir ve giderek daralır. Ay 384 bin kilometre uzaklıktadır. Bu yaklaşık olarak 9 ekvator uzunluğu demektir. Bu mesafede gölgenin çapı ayın çapından 2,5 kat daha büyüktür. Ay bu bölgeye ulaştığında doğrudan güneş ışığı almaz. Bundan dolayı aslında kaybolması gerekir. Fakat bunun yerine rengi kırmızıya döner. Bunun sebebi ise dünyanın atmosferinden geçen güneş ışınlarıdır. Bu ışınlar dağılır ve mavi ışığın çoğu kaybolur. Fakat kırmızı ve turuncu ışınlar yollarına devam ederek ayın yüzeyine ulaşır. Böylece kanlı ay tutulması olarak bilinen doğa olayına tanıklık etmiş oluruz. Bu arada ışığın bu şekilde bükülmesi gün doğumu ve gün batımı sırasında olur. Atmosfer mavi ışığı dağıtır ve siz de kızıl gökyüzünü görürsünüz. Tam ay tutulması sırasında ayın yüzeyinde olsaydınız, dünya siz ve güneşin arasında olurdu. Bu nedenle tutulmaya tanıklık edebilirdiniz. Dünyanın yüzeyini tamamen karanlık olarak görürdünüz. Görebildiğiniz tek şey, gezegenimizin çevresini aydınlatan güneşin halesi olurdu. Ayın yüzeyinden dünyaya baktığınızda büyüklüğü neredeyse dünyadan görülen ay kadardır. Kanlı ay tutulması çok nadir bir doğa olayıdır. Çünkü gerçekleşmesi için birçok etmenin kesişmesi gerekir. Öncelikle ay dolunay halinde olmalıdır. Yılda genellikle 2 sefer tam ay tutulması görebilirsiniz. 2038 yılında 4 tane tutulma görebileceksiniz. Üstelik tutulma 108 dakika sürecek. Fakat bu durum nadirdir. Son kanlı ay tutulması 2000 yılında yaşanmıştı. Geçmişteki insanlar uydumuz hakkında bugünkü kadar fazla şey bilmediği için kanlı ay tutulmasından korkuyorlardı. Bu doğa olayı kötü haber anlamına geliyordu. Fakat tutulmanın zamanını bilen kişiler bundan faydalanmıştı. Örneğin Kristof Kolomb'un bir gökyüzü takvimi vardı ve o tutulmanın ne zaman gerçekleşeceğini biliyordu. Böylece tutulmanın gerçekleşeceği vakti tahmin ettiğinde Karayip Adası'ndaki yerlileri dehşete düşürmüştü. Uzun zaman önce ay sadece kızıl bir alev topuydu.
Bu günümüzden 4,5 milyar yıl önceydi. Burası Güneş sistemimiz. Henüz toz ve gök taşlarıyla dolu. Sürekli olarak uzay bilardosu oynar gibi birbirlerine çarpıyorlar. Burası Dünya. Sürekli olarak yaşanan kuyruklu yıldız ve göktaşı çarpmalarından sonra henüz soğumaya başlıyor. Fakat sonra ufukta Theia görünüyor. Mars büyüklüğünde bir gezegen. Karmaşık yörüngesiyle spiral şeklinde Dünya'ya doğru yaklaştı. Çarpışma kaçınılmazdı ve bir noktada Güneş sistemindeki en büyük çarpışmalardan biri yaşandı. Theia, Dünya'ya çarptı ve yer kabuğunun bir kısmını parçalayarak uzaydaki yoluna devam etti. Çarpışmanın enkazı uzun bir süre boyunca Dünya'nın yörüngesinde kaldı. Bu enkaz tıpkı Satürn'ün halkalarına benziyordu. Yörüngedeki enkaz ortak bir ağırlık merkezinde çarpışarak birleşmeye başladı. Böylece Ay meydana geldi. Bir teori ise gezegenimizdeki yaşamın bu çarpışma sonrasında meydana geldiğini söylüyor. Theia, Dünya'ya doğrudan çarpmış olsaydı iki gezegen de bu çarpışmanın şiddetiyle paramparça olabilirdi. Çarpışma yerine hafif bir sürtünme olsaydı bu sefer de Ay'ı meydana getirecek kadar enkaz ortaya çıkmazdı. Fakat şansımız vardı. Ay, Dünya'nın dönüşünü istikrarlı hale getirdi. Çarpışma Dünya'nın sert yer kabuğunu parçaladı ve okyanuslar ortaya çıktı. Su hayatın temelidir. Dünya ve Theia'nın çekirdekleri buluştuğunda güçlü bir manyetosfere kavuştuk. Böylece tüm canlı organizmalar güneş radyasyonundan korundu. Ay, Güneşle birlikte gelgitleri kontrol etmeye başladı. Yer çekimi dünya yüzeyindeki suyu kendine çekiyordu. Güneş de aynı şeyi yapar. Dünyayı büyük bir su topu olarak düşünürseniz çevresinde iki tane su dağı olurdu. Bunlardan biri Güneş'in, diğeri de Ay'ın bulunduğu tarafta yer alırdı. Ay, Dünya'nın etrafında hareket ettikçe bu su dağı da onunla birlikte hareket ederdi. Bir mezurayla açık okyanusa giderseniz Ay'ın okyanus suyunu yaklaşık olarak 10-15 santimetre kendine çektiğini görebilirsiniz. Ay çekimsel olarak Dünya'ya kilitlenmiştir. Bu nedenle bir yüzü sürekli olarak Dünya'ya bakar. Tıpkı Merkür ve Güneş'te olduğu gibi. Fakat Ay sabit durmaz. Gezegenimizden giderek uzaklaşmaktadır. Her yıl bizden yaklaşık olarak 4 santimetre uzaklaşır. Henüz değil fakat ortalama olarak 600 yıl içinde bizden uzaklaşarak artık ay tutulmalarını göremeyeceğimiz kadar küçük bir nokta haline gelecek. Bu krateri görüyor musunuz? Adı Tycho. Merkez üssünden binlerce kilometre uzağa yayılan parlak izi sayesinde dolunay olduğunda rahatlıkla görülebiliyor. Birçok bilim insanı bu kraterin 109 milyon yıl önce yaşanan bir meteorit çarpmasıyla olduğunu düşünüyor. O dönemde gezegenimizin yüzeyinde hala dinozorlar yaşıyordu. Bu çarpışmayı görmüş olabilirler. Ayın yüzeyinde oluşan bu patlama gökyüzünü bir havai fişek gösterisi gibi aydınlatmıştır. İnsanlar Ay'ı keşfetmeyi çok seviyor. Şimdiye dek buraya birçok uçuş düzenlendi. Ayın yüzeyine toplamda 12 insan ayak bastı.
Buradaki yer çekimi gücü dünyadakinden 6 kat daha az. Yani dünyadaki ağırlığı 80 kilogram olan biri ayın yüzeyindeyken sadece 13 kilogram olacaktır. Bu ortalama bir köpeğin ağırlığı kadardır. Bu nedenle astronotlar ayın yüzeyindeyken zıplamış, düşmüş ve kendilerini çok tuhaf hissetmişlerdir. Üstelik bu ayın yüzeyinde 6 kat daha güçlü olacağınız anlamına gelir. Dünyada ortalama bir insan yaklaşık olarak 60 kilogram ağırlık kaldırabilir. Fakat ayda büyük bir motosikleti ya da bir bozayıyı rahatça kaldırabilirsiniz. Ayın yüzeyi regolitle kaplıdır. Bu sert yer kabuğunu kaplayan ay tozudur. Bu toz ayak izlerini mükemmel şekilde koruyabilir. Karşınızda en ünlü ayak izi. Bu iz birçok çılgınca teoriye sebep oldu. İşte ayak izi. Bu da bu izi bırakan ayakkabı. Fakat ayakkabı neredeyse tamamen düz. Bunu kolayca açıklayabiliriz. Astronotlar ayın yüzeyinde hareket etmek için fazladan koruyucu botlar giydi. Bu botların izi ise aydaki izlerle aynı. Ay'a ayak izlerimizin yanı sıra birçok etkileyici cisim bıraktık. Birkaç ay keşif aracı, bir golf topu, bayraklar ve insan atığı. Ayrıca birçok bozuk uydu ve roket parçası da bulunuyor. Burada toplamda yaklaşık 200 bin kilogram insan yapımı cisim var. Bu ağırlık 3 yolcu uçağına ya da 31 yetişkin file denktir. Gelecekte Ay'a olan uçuşlara devam edilmesi düşünülüyor. Yeni astronotlar uydumuzun yüzeyinde göreve çıkacak ve doğal kaynaklar bulmaya çalışacaklar. Burası yeni keşif araçlarını test etmek için harika bir yer. Hatta Ay'ın yörüngesine bir uluslararası uzay istasyonu bile kurulabilir. Ay Yörüngesel Geçit İstasyonu. Bu istasyon uydumuzu daha fazla keşfetmemize ve derin uzaya mekikler fırlatmamıza olanak sağlayabilir. Böylece uzay mekikleri dünyanın güçlü yer çekiminden kurtulmak için yüksek miktarda yakıt harcamak zorunda kalmaz. Böyle bir istasyon hem yakıt hem de para tasarrufu sağlayacaktır. Bilim insanları ayın yüzeyinde su bulmayı umuyor. Burada buz olduğu daha önce ispatlandı. Çoğu kraterlerin derinliklerinde, güneş ışığının ulaşmadığı noktalarda bulunuyor. Belki de gelecekteki keşif araçlarımız yüzeyi delerek su arayabilirler. İnsanlık günümüzde buraya tam donanımlı bir koloni kurabilecek teknolojiye sahip. Ay'a gitmek yalnızca 3 gün sürüyor. Buraya sadece yeterince güneş paneli ve inşaat malzemesi götürmeliyiz. Ayın yeni sakinlerinin güneşe karşı bir savunması olmayacaktır. Bu nedenle korunma için yeraltı şehirleri inşa etmemiz gerekirdi. Modern 3D yazıcılar sayesinde bu süreç kolay ve hızlı olacaktır. Fakat su ve gıda malzemelerinin dünyadan sürekli olarak tedarik edilmesi gerekir. Aynı şey oksijen için de geçerli. Her roketin kalkışı milyonlarca dolara mal olduğu için şimdilik ay kolonisi hala bir soru işaretinden ibaret.
Ay aynı zamanda uzay turizminin vazgeçilmez duraklarından biri olurdu. Dünyadan kalkan bir uzay mekiğinde olduğunuzu ve 3 gün sonra Ay'ın yörüngesine vardığınızı düşünün. Ay modülü iniş yaptıktan sonra siz de yüzeye adımınızı atıyorsunuz. Uzay aracınıza biniyor, kraterleri keşfediyor ve Ay modülüne geri dönüyorsunuz. Motorlar ateşleniyor, modül yörüngeye giriyor ve gemiye bağlanıp dünyaya doğru yola çıkıyor. Kulağa güzel bir haftalık tatil planı gibi geliyor. Ne dersiniz?